Nasıl geçti dün gece? Konuşamadık hiç kardeşim.
Ee, konuşacak bir şey yok usta ya.
Nasıl yok? Evlilik teklifi falan?
İptal o iş. Anlatırım sonra.
Hadi bakalım.
Nasıl iptal abi ya?
Ayrıldınız mı yani?
İşimize bakalım mı arkadaşlar? Hadi buraya kadar gelmişken ne dersiniz?
Ya usta gel gel sen bana anlat ya.
Nereye?
Bizim seninle işimiz yok. Bak arama emri de burada. Ona konuş.
Alo. Nevbahar Hanım. Polis yine geldi.
Kimse, kıpırdamasın.
Kimse kıpırdamasın polis.
Çıkartın kimliklerinizi, kimliklerinizi çıkartın.
Herkes olduğu yerde kalıyor
Sen de çıkar kimliğini.
Hadi çıkartın.
Çıkar kimlikleri.
Hadi.
Komiserim.
Hadi çıkar.
Erken geldiniz. Parti daha başlamadı.
Partiye gelmedik. Arama iznimiz var. Laptop, hmm. telefon ne varsa teslim edin. Bizi uğraştırmayın hadi.
Bakın tabii komiserim. Göreviniz.
Sen de ver kimliğini.
Bu kimin kimliği?
Oo Selin Hanım. Sizi tekrar görmek çok güzel.
Yapma ya.
Şşt. Bir daha ekibimden birine bir şey dediğini duyarsam o arama emri var ya, onu sana yediririm.
Tamam amirim, bir şey demiyorum, sustum.
Evet arkadaşlar, her yeri arıyoruz didik didik. Hadi.